Gazeteci Murat Yetkin, Avusturya'da ABD tarafından tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'ye iadesinin istenmesini ve Sedat Peker'in paylaştığı 5 dakikalık videoyu değerlendirdi. Korkmaz'ın iddialarının sorgulanmasının AK Parti iktidarınca istenmeyen yerlere gidebileceğini söyleyen Yetkin, yargının adım atmamasını da eleştirdi. Yetkin kaleme aldığı yazıda SBK yakalanır, Peker susturulurken Erdoğan gazetecileri başlıklı yazıdan bir bölüm şöyle. Sezgin Baran Korkmaz'ın Avusturya'da ABD tarafından tutuklandığının açıklandığı 20 Haziran günü Sedat Peker de Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratınca susturulduğunu duyurdu. İsteyen tesadüf desin. Türkiye'yi aylardır konuşturan SBK konuşmaya ve Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın gazetecileri ile etrafındaki çıkar ilişkilerini ortaya dökmeye başlayınca Türk yargısı devreye girmesi elbette gerekirdi. Ama girmediler. Girselerdi ola ki yeni isimler, yeni suç unsurları ortaya dökülebilir, uçları AK Parti iktidarınca istenmeyen yerlere gidebilirdi ifadelerini kullandı. Yetkin Sedat Peker Türkiye'de masada pazarlık yapıyor ifadesini ise şöyle dile getirdi. Sedat Peker 5 küsür dakikalık son videosunu çekmek için dahi Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerinden izin aldığını açıkladı. En üst düzeyde suikast ihbarı olduğu için söylüyor. Bu durumdan birkaç sonuç çıkarabiliriz. 50 yıl sistemin içinde yer alıp sonra sistemde makbul bir kadının kefaleti ve onunla evlenmesi suretiyle yöneticilere sistemin açıklarını öğreten bir İskoç suçluyu örnek göstermesinin anlamı budur. Kendisini inkar etmekte ama anlaşılan dolaylı bir pazarlık sürmektedir. Tek taraflı anlamayın lütfen. Bu dolaylı hizmet teklifi sadece Erdoğan yönetimine ve Türkiye'ye olmayabilir. Peker'in kendisini sürgünde siyasi muhalif olarak gösterme çabası ve B planının herhangi bir ülkeden siyasi iltica olmak olabileceği hesaba katılmalı. Ayrıca şu anda Birleşik Arap Emirlikleri yönetimi, özellikle de Veliaht Prens Muhammed bin Zayed El Nahyan sadece Erdoğan'a değil, genel olarak Türkiye'ye ve Türklere husumetiyle bilinmektedir. Ancak ülkelerin arası iyi olmasa da istihbarat servislerinin irtibatı savaş durumu dahil açık kalır. Bu tür dolaylı pazarlıklar genel olarak açık kanallardan, örneğin dışişleri üzerinden yapılmaz. Ortaya saçılan kirliliği temizlemek için MİT'in devreye girdiğinin ileride anlaşılması kimseyi şaşırtmamalı.